Gaziantep Üniversitesi Otomobil, Robot ve Enerji Topluluğu üyeleri Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu'nun eşliğinde Bilim Şehitkamil'i ziyaret ederek deneyap atölyelerini gezdi.
Bir tane bilim adamı istemiyor. Hayal edebilen bir bilim adamı. elli gram yarım kiloya dayanacak şekilde bir ev tasarlamasını istedik.
Şu atölyelerinde inşallah yüz yüze eğitim başladığında
ORET üyeleri gönüllü olarak Bilim Şehitkamil'de eğitim gören küçük kardeşlerine abilik ederek kardeşlerinin geleceklerine yön verecek.
deney yap sınavlarına girmesini sağlayıp ondan sonra da sizlerin şu andaki pozisyona gelmesi. Şu anda Bilim Şehit Kamil'deyiz. Gaziantep Üniversitesi'nin proje ekibiyle beraberiz. Geçen yıl Teknofest'e katılan öğrenci grubumuz bu sene de yeniden TEKNOFEST çalışmalarına başlamış. Tabii Gaziantep'te dört üniversitenin olması bizim için şans. Özellikle de Gaziantep Üniversitesi'nin TEKNOFEST projesine katılan bu ekip bizim için artı bir değer. Bizim hocalarımızın eğitici eğitimleri üç T Vakfı tarafından yapılmıştı. Fakat öğrencilerimizin abileriyle, mühendis abileriyle daha farklı şeyler düşünebilmesini sağlamak adına şu anda da bu ekiple birlikte kendi öğrencilerimize gruplar oluşturuyoruz. Buradaki mühendis adayı abiler bizim öğrencilerimize mentörlük yapacak. Bu çerçevede daha hızlı yol alıp çocuklarımızın eğilimine göre yeni projeleri hayata geçirmeye çalışacağız.
ORET topluluğunun bu sene elektrik kaptanlığı görevini yönetmekteyim. Arkadaşlarımızla beraber topluluk olarak üç kategoride yarışmaya katılıyoruz. İnsansız hava aracı, Efficiency Challenge dediğimiz elektrikli araba, otonom araba olmak üzere üç alanda yarışmalara katılıyoruz. Bugün de burada e, deney atölyesini gezip burada e, bizler de küçük kardeşlerimize tavsiye, öneride bulunabilirsek ya da yardımcı olabilirsek diye burada bulunmaktayız. E, çok güzel, e, onur verici, gurur verici. Bizim zamanımızda maalesef böyle imkanlar, fırsatlar yoktu. Bizler kendi üniversite kazandıktan sonra birçok şeyi deneyerek, deneyimleyerek e, bilgi sahibi olduk.
Hani bizim üniversitede tanıştığımız şeyleri e, küçük kardeşlerimiz, ilkokul, ortaokul çocukları kardeşlerimiz e, bu yaşlarında tanışıyorlar. E, bu geleceğimiz için çok güzel bir adım.